İnternet coğrafyası ortaya çıktı. Fiziki coğrafyada yakınlık var, uzaklık var, gerçeklik var, temas var, beklemek var, yürümek var, eylem var, hareket var.
Grup Başkan Vekili Ünal burada dijital dönüşüme dikkat çekti.
Şu ana kadarki bütün değişimlerin dışında dijital dönüşümün bir sonucu olarak yeni bir değişim biçimiyle karşı karşıyayız. Bu değişim biçimini anlamak için şunu anlamamız gerekiyor. Dünya kurulduğundan beri universe'de, yani evrende gördüğümüz, dokunduğumuz ve içinde yaşadığımız dünyada insan aktivitelerinin, etkileşimlerinin sonucu olarak ortaya ne çıktı? Bilim, kültür, sanat, hukuk, tarih, suç, ceza.